Ben Türkan Tezkaçan, Ayvalık Belediyesi'nin mahallemizde mahalle evi açtığını duydum. Örgü kursuna başladım. Ev hanımıyım. 3 aydır buraya geliyorum. Kazak örüyoruz, ceket, bere örüyoruz. Evimizin el harçlığını çıkarıyoruz. Şu anda Ayvalık Belediyesi aracılığıyla ördüklerimizi satıyoruz. Evimize kazanç elde ediyoruz. Daha önce kazancım yoktu. Ben ev hanımıyım. Şimdi bu mahalle evleri şeyine elime pazar harçlığımı çıkarıyorum. Evime fayda kazancım oluyor. Teşekkür ederiz.
Ben Hayriye Arıcı. Belediyenin açtığı mahalle evlerinde örgü kursuna müracaat ettim. 3 aydır geliyorum, kazak örüyorum. Hırkalar örülüyor, panço örülüyor. Gelir sağlıyoruz.